Selam dostlarım kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bomba gibi bir seri başlıyor arkadaşlar. Bugün Detroit Become Human'ın yeni ve ilk bölümü başlıyor arkadaşlar. Müzede böyle ee, oyunlar gelmedi ve bugün Detroit Become Human'ın ilk bölümü başlıyor. Umarım güzel bir seri olur, umarım keyifli bir seri olur. E, ben az önce oyuna girdim, daha doğrusu e, birazcık kurcaladım ve oyunumuz arkadaşlar Türkçe'de, e, Türkçe Yamada ve yeni hikaye diyerek. Oyunumuza başlıyorum yeni bir hikayeye başlıyor. Önceki kayıt notları değiştirilecek. Hikayen oynadıkça güncellenecek diyormuş. Evet. Başlayalım bakalım. Yeni serimiz Detroit Become Human. Yeni ve hayırlı bir olsun. 15 Ağustos 2038. Saat 20 29. Vay hareketlere gel. Oh! Negotiator <laughs> on site. Negotiator on site. No stop! I, I, I can't leave her. Oh, please, please, you gotta save my little girl.

Captain Allen, my name is Connor. I'm the android sent by Cyberlife. Hmm. <laughs> it's firing at everything that moves. It already shot down two of my men. We could easily get it, but they're on the edge of the balcony. If it falls, she falls. Do you know its name? Clue. Does it matter? I need information to determine the best approach. Has it experienced an emotional shock recently? Listen, saving that kid is all that matters. So either you deal with this fucking android now, or I'll take care of it. Mm. <laughs> Nere olduğunu öğren, ne pahasına olursa olsun Reyney'i kurtar. Hadi.

Tamam. Aykırı, aykırı babası babanın silahını almış. Tap çıkış. Ta. Bilgi, bilgi toplandı diyor. Şunu yarısın. Sol böbrek be denilmiş ölümcül abdo abdominal travma. Tamam. Şurada da bir kişi var. kalp sağır karıncılığı denilmiş iç kanama. Tamam. Bu da tamam. Al helikopter. Ne oluyor lan? Allah Allah. Çocuk silah seslerini duymamış. Yüzde 49. Aykırı'nın adı Daniel. Tamam. İşi işine yarayacak bir diyalog ya da eylemi açtın diyor. Şimdi şuralara bakalım. Burada bir şey yok. Bu arada kaç dakika olmuş? Hemen bakalım arkadaşlar. Daha 8 dakika olmuş. Eee devam edelim. aleyme oturmak üzereymiş. Peki. Evet. Dur hmm. Olaylar garip Arkadaşlar olaylar garip Hmm. yani şu anda amrit olarak şey ya şey yapmaya çalışıyoruz olayları anlamaya çalışıyoruz yani neler var neler yok olaylarda ne olmuş ne bitmiş anlamaya çalışıyoruz. Kırı modeli PL600 Aaa hmm. Aa, Oyunun müziği efsane yalnız Tamam Aaa bir süre çıktık mı? <gülüyor> Ana! Stay back! Don't come any closer or <laughs> I'll jump! No no please I'm begging you! Eyvah! <laughs> Hi, Daniel. My name is Connor. How do you know my name? I know a lot of things about you. I've come to get you out of this. I know you're angry, Daniel. You need to trust me and let me help you. I don't want your help. Nobody can help me. All I want is for all this to stop. I just want all this to stop. I know you and Emma were very close. You think she betrayed you but she's done nothing wrong. She lied to me. I thought she That's loved that. me. Leave But I was wrong. She's just like all the other humans. Daniel, no! Listen, I know it's not your fault. These emotions you're feeling are just errors in your software. No, it's not my fault. I never wanted this. I loved them, you know? But I was nothing to them! <laughs> Just a slave to be ordered around. Are you okay, Emma? Please help me. I don't want to die. I don't want to die. Yeah, going my die. Stay calm. Everything's going to be fine. I can't stand that noise anymore. Tell that helicopter to get out of here. I don't think they'd listen to me. of what I I'm your last chance, Daniel. Soldiers and Daniel, you kill you. Yeah, 'cause Go. You have no other choice. I want everyone to leave. And I want a car. When I'm outside the city, I'll let her go. It's out of the question. You're a machine you have to obey. Now put the gun down and let the hostage go. I've spent my life taking orders! Adi! Now it's my turn to decide. Görev başarılı. Yes. <laughs> Bu zannenin akış şeması. Burası seçtiğin ve daha önce keşfetmediğin yolları gözden geçirebilir, açtığın olasılıkları görebilirsin. Her düğüm ekstralar sekmesinde harcayabileceğin puanlardan kazanması, kazanmanı sağlar. Oyunun doğası gereği bazı düğümler ve sonlar akış şemasının tamamlanmasında hesaba katılmayacak diyor. Tamam diyelim. Connor Emma'yı tutmak için atladı ve düştü diyormuş. 5 Kasım 2038 Bu arada arkadaşlar kaç dakika olmuş hemen bakalım 15 dakika olmuş arkadaşlar evet Şurayı da seyredelim ondan sonra videomuzu bitirelim This is the top of the range household assistant. It cooks 10,000 Come on Zoe, let's go. handles I help? Honey, it looks amazing. arkadaşlar, ee, bir videomuzun daha bu şekilde sonuna geliyoruz. Gerçekten e, oyun efsane başladı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devam devamını istiyorsanız ve arkadaşlar Detroit Become Human'ın devamını istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı arkadaşlar kanalıma abone olup Bildirim ziyat unutmayın kendinize iyi bakın ve gelecek videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.